Bu yıl on yedincisi düzenlenen Hayallerim Kağıtta Çocuk Şenliği Düzce Mevlana Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi bahçesinde gerçekleştirildi. Düzce merkezde bulunan otuz iki ortaokulunun katıldığı şenlikte minikler yeteneklerini göstererek hayallerini kağıda döktü, halk oyunları gösterileriyle eğlenceli dakikalar geçirdi. Şenliğin on yedincisini gerçekleştirdikleri için mutlu olduğunu dile getiren Mevlana Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi Müdürü Şahabettin Yavuz, daha önce yarışma olan etkinliği artık şenlik haline getirdiklerini belirtti.
Geleneksel hale getirdiğimiz bir resim şenliği biz bu. Hayallerim Kağıtta Resim Şenliği ilk başladığında yarışma şeklinde düzenleniyor idi. Fakat çocukların yaş seviyelerinin yarışmaya uygun olmayacağını düşünerek geçen sene aldığımız bir karar ile bunu yarışmadan çıkarıp şenlik havasına soktuk. Şu an burada Düzce genelinden özel okul ve e, devlet okulları ayırmaksızın tamamı otuz tane okul artı kardeş okulumuz olan Eski Mengencik İlkokulu'nun ana sınıfı öğrencilerinin tamamı ve kendi okulumuzun tamamı, uygulama ana sınıf öğrencilerimizin tamamı şu anda hayallerini kağıda aktarmaya gayret ediyorlar. E, geleneksel hale getirdiğimiz bu şenliğimizi bundan sonraki dönemlerde de azami derecede daha geniş kapsamlı bir vaziyette, gönül ister ki ilçelerimizi de içine katarak inşallah kutlamayı düşünüyoruz.
Hayallerini kağıda döken miniklerin eğlenceli vakit geçirdiği gözlerinden okunurken hayallerini kağıtlara dökerek neler çizdiklerini anlattılar.
Manzara resmi çizdim. Burada da gök, gökyüzü var. Burada koşu yapıyor. Ev çizdim. Bir ev, bir tane hmm, e, gökyüzü, bir de çimen. Ailemi çizdim. Kedileri çizdim. Gökyüzünü çizdim. Ev.
Başka?
Anne çocuk.